Ay çok güzel bir gitar bu. Ay bu gitar buraya nereden gelmiş olmalı? Ay, e bu oda Rüya'nın odası olduğuna göre kesin Rüya'nın gitarı bu. Çok güzel, harika görünüyor. Ah, ah, Rüya merhaba. Şey, odana galiba izinsiz girdim. Bu gitar senin mi?
Evet. Daha yeni aldım.
Aa, şey, birazcık çalmama izin verir misin rica etsem?
Tabii ki de ama gitar biliyor musun çalmayı?
Şey Rüya, galiba ben çok başarılı değilim bu konuda. Bana birazcık gitar çalmayı öğretebilir misin?
Tabii ki de gel.
<laughs> Çok eğlenceli. Şey, hep bir müzik aletim olmasını istemişimdir. Yani bu gitar çok güzel görünüyor. Biliyor musun? Çocukların spor yapması ya da bir müzik aletini çalması çok güzel bir şey.
Hadi başlayalım ilk önce. Sana öğreteyim.
Hmm. Of.
Ne oldu? Niye üzüldün Özlem abla?
Sadece ya öğrenemezsem diye korkuyorum ve birazcık üzülüyorum.
İnsanlar deneyip çalışırsa her şeyi öğrenir.
İyi ki varsın arkadaşım. Hadi öğret bana.
İlk önce gitarı tutmayı öğren. İlk önce gitarı buradan tutuyorsun ama yavaş ol. Bir yerini dokunma. Bu ayarlarla oynama. Hemen bu bacağına koy ve elini böyle bu bacağına yerleştir. Elin böyle burada duracak. Buradan ayarlayacaksın ses tellerini ve böyle de böyle yapacaksın. Böyle de çalacaksın. Özlem abla. Duymuyor beni. Özlem abla.
Ay müziğe kendimi kaptırmışım Rüya.
Ee, güzeldir. Ben bunu ayarladım. Hadi al sen dene.
Ay çok heyecanlıyım şu anda.
Hayır Özlem abla. Bu elini bu elinle kullanacaksın ve bacağına şunu şöyle koy.
Heh, pardon. Tamam.
Elin burada böyle ayarlı ses telleri şuraya. Ses telleri böyle elini yumruk yap. Bom aşağı indir.
Sanırım çok heyecanlıyım. Umarım bu işi çözerim.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Yaşasın! Gitar çalmayı öğrendim. İnsan istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yokmuş. Ha, Rüya dansa devam ediyor. O halde çalalım.